2 gündür sabırsızlıkla beklediğimiz haber nihayet dün akşam saatlerinde Amerika'nın seçilmiş başkanı Trump tarafından paylaşıldı. Gazze'de 9 Ekim'den bu yana devam eden İsrail saldırganlığını ve soykırıma varan cinayetlerini durduracak ateşkes konusunda anlaşmaya varıldı. Özellikle son 6 aydır verdiğimiz resmi, gayri resmi, legal, illegal uğraşlar ve çalışmalar fayda verdi. Daha iyi faaliyette bulunamadığımız için üzgünüz. Allah bizi affetsin. Kahrolduk, yıkıldık. Gazze iman meselesidir. Bunu unutmayın. Süreçte katliam haberi paylaşmaktan, görmekten utanır olmuştuk. Yapacak şey çok, daha bitmedi. Alanda aktif olmalıyız. Gazze'ye selam olsun. İsrail'in durup geri adım atmasının en büyük sebeplerinden biri de Türkiye'nin Suriye'de Esed'i devirip yerine İsrail'i zora sokacak bir yönetim kurmasıdır. Bunu asla es geçmeyin. Bu sebeple Hakan Fidan ve Türk istihbaratının değeri ayrıca bilinmeli. Suriye'deki yeni yönetim hızla olgunlaştırılıp güçlendirilmeli. Siyonist Yahudiler 3 araçla işgal eder. 1. Devlet olan İsrail'e ait silahlı güçle, bunu Filistin'de yapıyor. 2. Zengin Yahudilerin sahip olduğu şirketlerle, bunu küresel olarak yapıyor. 3. İsrailiyat dediğimiz Yahudi kaynaklarla, bunu Tevrat, Talmud ve Kabal anlayışını hakim kılıp Yahudileştirerek yaptı. En tehlikelisi 3. işgaldir. İsrailiyat, Müslümanları içine sızıp Müslümanları da belli oranda Yahudileştirmiştir. Bu fikri ve ilmi bir işgaldir. İsrailiyat, devlet olan İsrail'den daha tehlikelidir. İsrail'den daha çok İsrailiyat ve Yahudileşme ile mücadele edilmelidir. Bunu tekrar tekrar anlatmak zorundayız. Bu Türkiye'deki işgaldir. Siyonist işgalin en tehlikelisi İsrail'in Gazze'de yaptığı işgal değil, İsrailiyat dediğimiz Tevrat, Talmud ve Kabala ile yaptığı işgaldir. Bu bir Yahudileşme operasyonudur. Sonunda Yahudi gibi düşünüp, Yahudi gibi yaşayıp, Yahudi gibi davranmaya başlanır. Kur'an Yahudileşmeye karşı ciddi şekilde uyarıda bulunur. Yahudileşme ve İsrailiyat Müslümanlara anlatılmadığı sürece İsrail'de küresel Yahudi şirketleri de rahatça zulüm yapmaya devam edecektir. Bataklık kurutulmuyor, sinekle uğraşılıyor. Bataklık, Yahudileşme ve İsrailiyat. Sinek ise İsrail. Herkes sinekle meşgul. Bataklık kurutan yok. Çünkü bataklık uzmanı yok. Ciddi manada aydın sağlığı ve entelektüel sığlık var. İsrail'in Filistin işgali dursa bile İsrailiyat ve Yahudileşme ile mücadele edilmediği sürece çözüm olmayacak. Kur'an'ın Müslümandan istediği asıl boykot ürünü Yahudileşme ve İsrailiyat. Yahudileşme boykot listesinin başına eklenmediği sürece geri kalan tüm boykotlar boşa çıkar.
Müslümanlar içinde bulundukları Yahudileşmeyi yenmeden psikopat Yahudileri de yenemez. Müslümanlar içlerine giren İsrailiyatla mücadele etmeden İsrail ile de mücadele edemez. Asıl düşman Filistin'deki İsrail değil, Müslümanların hayatındaki Yahudileşme ve İsrailiyat. Türkiye'de İsrailiyat ve Yahudileşme ile yapılan işgal, İsrail'in Gazze'de yaptığı işgalden daha tehlikeli ve yok ediciydi. Evet, küçücük bir kara parçasını 466 gün boyunca bombaladılar. Binlerce ton bomba yağdırdılar. ABD'den gelen en ağır silahları kullandılar. Evleri, yolları, camileri, köprüleri, zeytin ağaçlarını yerin altını ve üstünü yaktılar. Bebekleri seçip seçip öldürdüler. Çocukları seçip seçip öldürdüler. Kadınları seçip seçip öldürdüler. Bombalarla parçaladılar, kurşuna dizdiler. Şehitlerin gömülmesine bile izin vermediler. Sokak köpeklerine yem ettiler. Yaralıların tedavisine izin vermediler. Hastaneleri birer birer yıktılar, yaktılar. İnsanları yoğun bakım sedyelerinde kurşuna dizdiler. Doktorları rehin aldılar, infaz ettiler. Bir daha insan yaşamaması için bir ot bile bitmemesi için yerleşim yerlerini yok ettiler. Yolları yıktılar. Kullanılamayacak hale getirdiler. Su kaynaklarını kuruttular. Hayvanları bile telef ettiler. Yaşama dair ne varsa yok ettiler. Binlerce insanı esir alıp bilinmeyen yerlere götürdüler. Birçoğunu öldürdüler. İşkence merkezlerinde esirlere tecavüz ettiler. Bunu şenlikler düzenleyerek kutladılar. Bir kahramanlık olarak pazarladılar. Camilere pislediler, evleri kirlettiler. İnsanlık onurunu, haysiyetini, şerefini kirlettiler. İnsan ırkı için ne kadar değer varsa hepsini aşağıladılar, kirlettiler. Vicdanların çok ötesinde bir barbarlık sergilediler. Ve bu barbarlığın üstünde tepindiler, sırıttılar. Öldüremediklerini açlıktan öldürdüler, soğuktan dondurdular. Gelebilen yardımlara saldırıp yok ettiler. Bu görüntüleri izleyenleri insanlıktan utandırdılar. Onlar bunu yaparken ABD yardım etti. İngiltere, Almanya, Fransa yardım etti. Coğrafyamızın köle ruhlu beyinsizleri yardım etti. 360 kilometre karelik bir kara parçasında insanlık tarihinin en vahşi soykırımını sergilediler. Kolektif terörizm uyguladılar. Haçlı katliamlarını bu yüzyıla taşıdılar. Savunmasız insanlar öyle bir acı yaşanıyordu ki milyonlarca insan sokaklara aktı. Aylarca sokaklarda kaldı. Yeryüzünü vicdana, insafa, insanlığa çağırdı. Ağladı, kahroldu, çığlıklar attı. Onlar bu sesi yükseltmeye çalışırken rejimleri, ülkeleri rehin alan şeytani kadrolar alay ediyor. Daha fazla silah gönderiyor, daha fazla kan istiyor, daha fazla bebek ölümlerine salık veriyor, daha korkunç sözler söylüyordu. Neredeyse Gazze'yi bir nükleer silahla tamamen yok edeceklerdi. Bunu bile normalleştirdiler. Bu yönde çağrılar bile yaptılar. Kafalarında kippalarla ekranlara çıkarılıp kan istiyoruz, ölüm istiyoruz, bebekleri yok edin çağrılarını dinlettiler. Onların sesleri insanlığın çığlığından daha güçlü çıktı.
İnsanlık nefesini tutmuş barbar bir kavmin, insan genetiğini kaybetmiş bir topluluğun Allah'a, bütün inançlara, yeryüzüne, insanlığa karşı dokunulmaz vahşetini seyrediyordu. Öyle ki hiçbir semavi dinin, hiçbir inancın tahammül edemeyeceği, insan olanın kaldıramadığı alçaklığın en alçakçası öldürme örneklerini sergilediler. Ama bir avuç yiğit, bir avuç kahraman, bir avuç mücahit dünyanın bütün ordularına direndi. En ilkel silahlarla, en büyük imkansızlıklarla, hiç yardım alamadan yerin altından çıkıp İsrail ordusuna, ABD ordusuna, Avrupa Birleşik ordusuna kök söktürdü. Şehit oldular, göğüslerini gere gere savaşıp öldüler. Vatanlarını savundular, insanlarını savundular. Bütün insanlığın onurunu savundular. Yeryüzünün aydınlık ruhunu savundular. Liderlerini kaybettiler, öncülerini kaybettiler, ailelerini kaybettiler ama yenilmediler. Asla yenilmediler ve asla pes etmediler. Kalanlar savaşa devam ettiler. 466 gün boyunca bir gün bile geri adım atmadılar ve direndiler. Dünyaya bir milletin aziz evlatlarının nasıl savaşabileceğini gösterdiler. Dünyaya ibret oldular, rol model oldular, öncü oldular. Dünyanın büyük orduları bir avuç kahramanın önünde rezil rüsva oldu. Hiçbir askeri başarı sağlayamadı. Tankları, topları, füzeleri, uçakları, denizaltıları, yapay zekaları, istihbaratları, uçak gemileri küçücük bir topluluk karşısında, bir avuç yiğit karşısında çaresiz kaldı. Sadece sivilleri, sadece masumları, sadece silahsız insanları öldürdü. 466 gün boyunca bir tane esiri bile kurtaramadı. Alay konusu oldular. Hamas'ı askeri olarak yenmemiz mümkün değil demeye başladılar. Yok ettik ama sayıları daha da artıyor demeye başladılar. Tünellerle baş edemedik demeye başladılar. Bu insanlar nereden geliyor demeye başladılar. Ateşkese hazırız, esirler bırakılırsa demeye başladılar. Sanki göklerin ordusu vardı karşılarında. Yokluktan gelen savaşçılarla yüzleşiyorlardı. Kum tepelerinin altından askerler, yiğitler fışkırıyor. En basit silahlarla onları avlıyor, şaşkına çeviriyordu. Böyle bir direniş destanı hakkıyla yazılacak mı? İnsanlık bu mücadeleyi zihinlere kazıyacak mı? Batı dünyasının İsrail garnizonu üzerinden yürüttüğü Müslüman soykırımını, bu soykırıma direnen kimsesizlerin mucizesini nesilden nesile aktaracak mı? İsrail devletinin dünyanın en büyük terör örgütünün, Yahudi halkının nasıl bir barbarlığın temsilcileri olduğunu, Allah'a ve insanlığa karşı ne büyük suçları barındırdığını, ilahi olana karşı şeytan ordularının karargahı olduğunu artık anlayacak mı? Anlayacak, bilecek. Biz aktaracağız, biz şahidiz ve bunu tarihe ilmik ilmik not edeceğiz. Peki size tek soru, ne kazandınız? Kötülükten başka ne kazandınız? Öyle bir nefret topladılar ki dünyanın hiçbir yerinde güven içinde olmayacaklar. Korku ile yaşayacaklar, gizli gizli yaşayacaklar.
Saklanacakları kuytular arayarak ömür sürecekler. Nefret objesi olacaklar. Gün gelecek Akdeniz'e gömülecekler. Bir kez daha ülke ülke dağılıp paramparça olacaklar. Bir soru, tek bir soru, gerçeği bütün çıplaklığı ile ortaya koyuyor. Ne kazandınız? Barbarlığınızdan, vahşiliğinizden, insanlık katilleri olmanızdan başka ne kazandınız? Bebekleri öldürdünüz, ne kazandınız? İnsanlığa savaş açtınız, ne kazandınız? Şimdi ateşkes imzalıyorsunuz. Elinize ne geçti? Bütün dünyanın nefret ve öfkesinden başka ne kazandınız? Coğrafyanın hafızası vardır, milletlerin hafızası vardır, şehirlerin hafızası vardır. Zeytin ağaçlarının bile intikamı vardır. Ve bu intikam sizi yakalayacak. Boynunuzdan tutup yere serecek. Yıllarca, on yıllarca bunların unutulacağını mı sanıyorsunuz? O şımarıklıklarınız, o azgınlıklarınız, o kahkahalar içinde bebekleri kurşunlamalarınız unutulacak mı sanıyorsunuz? Dünyanın düzeni böyle kalacak mı sanıyorsunuz? Amerika her zaman yardımınıza gelecek mi sanıyorsunuz? Avrupa hep sizi kurtaracak mı sanıyorsunuz? Hiç mi akıllanmadınız? Sizleri katleden Avrupa değil miydi? O ülkelerden kovuluşunuz, o şehirlerden kovuluşunuz, aşağılanmalarınız, kamplarda toplanıp imha edilmeleriniz, kaçacak ülkeler aramalarınız yine olmayacak mı? Avrupa'da yine yaşayacaksınız. ABD'de bile yaşayacaksınız. Sizi şehirlerinden kovacaklar, ülkelerinden kovacaklar. Bir kez daha kimlik değiştirip nefes alacak ülkeler, şehirler arayacaksınız. Ama bu coğrafyada yaşama hakkınız olmayacak. Devlet olma hakkınız olmayacak. Bir haritanız bile olmayacak. Kendinizi ellerinizle, hastalıklı ruhlarınızla kendiniz imha ettiniz. Tekrar sorayım. Bunca barbarlığa imza attıktan sonra Gazze'de ne kazandınız? Öyle bir kaybettiniz ki yüzyıllar geçse bile bu kaybı telafi edemeyeceksiniz. Yüzyıllarınızı, geleceğinizi kaybettiniz. Gazze'de ateşkes için son düzenlemeler yapılıyor. Taslak metinde anlaşmaya varıldı. Trump'ın gelişinin bir etkisi mi, başka bir hesap mı var göreceğiz. Özgürlükleri yok edilen Gazze halkının nefes almaya, su içmeye, yemek yemeye ihtiyacı var. Bu ateşkes sağlanmalı. Türkiye ve Katar'ın Filistin ve ABD nezdindeki çabaları iyi sonuçlar verdi. Ama İsrail'e asla güvenilmez. Ateşkese imza atar, bir gün sonra yine saldırıya başlar. Ve hala bir tuzak kurmaya çalışıyor. Hamas'la ateşkes imzalıyor ama Gazze'nin geleceğinde Hamas olmayacak diyor. Rahat yönettiği Mahmud Abbas Gazze'yi yönetsin diyor. Bu mümkün olmayacak çünkü Gazze'de İsrail'i çaresiz bırakan Hamas'tır. Bedel ödeyenler de onlardır.
Silahlı soykırımdan sonra siyasi soykırım için kurulan tuzak da boşa çıkacak. İsrail yayılmacılığına nokta konuldu. Bundan sonra kendi içine çökme dönemi başlayacak. Sonrasını zaten herkes biliyor. İsrail Gazze'den, Batı Şeria'dan, Suriye topraklarından, Lübnan topraklarından çekilmeli ve çekilecek. Başka hiçbir seçeneği kalmadığını görecek. Amerikan seçimleri öncesi bazı kesimlerin Netanyahu'ya elini çabuk tut dediğini biliyoruz. İsrail Başbakanı eli kanlı Netanyahu, Amerikan seçimleri öncesi saldırılarının dozunu arttırdı, soykırım yaptı. Trump'ın seçimi kazanmasıyla süreç tersine dönmeye başladı. Nihayet geçtiğimiz hafta Trump koltuğa oturacağım güne kadar rehineler salıverilmezse kıyamet kopacak dediğinde tehdidin sadece Hamas'a yapıldığı sanıldı. Ama öyle olmadı çünkü hemen ardından Trump Netanyahu'ya ağır küfürler eden bir Amerikalı'nın paylaşımını hem beğendi hem paylaştı. Ve bugün Katar'ın, Mısır'ın ve Amerika'nın garantörlüğünde yeni bir ateşkes sürecine ilişkin anlaşma sağlandı. İkinci husus, İsrail hapishanelerinde yıllardır tutsak olan binlerce Filistinli için yeni bir umut doğdu. İsrail hem Gazze'den aşamalı olarak çekilecek hem Filistinli tutsakları salıverecek. Hamas da 7 Ekim'den bu yana içinde Amerikalıların da olduğu rehineleri peyderpey salıverecek. Dikkat edin, İsrail hapishanelerindeki Filistinlilerin salıverilmesinde Hamas'lara öncelik verilmiyor. Hamas, İsrail ile yaptığı anlaşmada El Fetih'ten İslami Cihad'a kadar birçok örgüt ve partinin mensuplarının da salıverilmesini istedi ve başardı. Son bir hatırlatma ile bitirelim. Yahya Sinvar'a atfedilen bir söz vardı. 7 Ekim'den hemen sonra deniyordu ki, onlar bizi akşam yemeğinde yemeye hazırlanıyordu, biz onları sabah kahvaltısında avladık. Yani yenisi 7 Ekim Aksa Tufanı harekatı olmasaydı İsrail Gazze'ye yine saldıracaktı. Ama biz elimizi çabuk tuttuk diyordu Hamas. O günden sonra Gazze halkı dünyaya İsrail yönetiminin nasıl bir cani olduğunu, uluslararası sistemin nasıl kokuşmuş olduğunu, erdem ve ahlaktan yoksun olduğunu ispatladı. Öldüler, evsiz barksız kaldılar, aç kaldılar, açıkta kaldılar. Gazze'nin güneyine göç ettiler ama Gazze'yi topraklarını terk etmediler. Böylece Filistinsiz Filistin projesini akamete uğrattılar. Dünyanın vicdan sahibi insanlarına Siyonizmin nasıl bir şey olduğunu gösterdiler. Yeni tip faşizmin, soykırım yapan İsrail yönetiminin gerçek yüzünü gösterdiler. 50 binden fazla şehit verdiler. Bebekleri kefensiz topraklara verdiler. Dünya gündeminden düşen Filistin sorununu gündemin en önemli maddesi haline getirdiler. Umarız ve dileriz Gazze'de bir İsrail askeri dahi kalmayacak şekilde çekilme tamamlansın. İsrail zindanlarındaki tutsaklar özgürlüğüne kavuşsun. Hamas'ın elindeki rehineler salıverilsin. Gazze ve Batı Şeria hem fiziken hem siyaseten birleşsin. Filistin devleti kurulsun, başkenti Doğu Kudüs olsun. İsrail yayılmacılığı bitsin. İsrail 1967 sınırlarına çekilsin.
Olanda hayır vardır. Bu Gazze'nin büyük bedeller ödeyerek kazandığı büyük bir zaferdir.